Arkadaşlar, Red Ball dörde devam ediyoruz. En son üçüncü aşamada kalmıştık. Yani karanlık fabrikada kalmıştık. Hemen başlıyorum. Burada bir tane daha kare türü geliyor. O da bomba. Ve lazer de geliyor. Ve bazı ve şeyler, düğmeler ve böyle zincirli yerler geliyor. Lazer gitmesi lazım. Ve bir sürü mekanizma geliyor. Burada hızlanmamız lazım. Yoksa geçemeyiz. Şimdi bakın, bu bomba kare. Onun uzaklaşması lazım. Patlıyor. Bu da süreli patlama sahip. Bakın patladı. Burada durdukça yukarı çıkıyor. Çok fazla orada durmamalıyız. Öldük. Burası zor bir yer. Burada durmalıyız. Lazer, iki tane lazer var. Orası zor bir kısımdı. Üstüne bastı, üstüne geldiğimiz geldiğimiz gibi zıplamamız lazım. Buna basıyoruz. Aşağı iniyor. Bu kadar yeterli. Şimdi basıyoruz, çık gidiyoruz. Kendi kendine patlıyor.
Buna basınca aşağıdaki çarklar yavaşladı ve ters yöne dönüyorlar. Karşıya geçmemize bir avantaj sağladı. Buna basınca böyle geliyor. Buradan bayrak checkpoint demek. Yine hatırlatayım. Bunlar sizi sakın ezmesin ve dörtlü lazer. Bu da geliyor. Bu da bir lazer türü. Sadece dört tane çıkarıyor ve dönüyor. Burada bir özellik var. Şimdi o yıldızı alamayacağız. Böyle almalıyız. İkimiz de düştük. O niye öyle geldi onu anlamadım. Normalde öyle gelmiyordu. Ötekisine geçemedim. Canım dolsun, sizlerle buluşayım. Evet arkadaşlar, canım doldu. Hemen başlayalım. Bir bölüm öncesi de olabilir. Haya diye bağırdı ama düşmedik. Orada patladı. Hemen buna basalım. Böyle yavaşlıyor. Bu da dörtlü lazer yavaşlıyor. Dönüyor. Buna basınca aşağı iniyor. Bunun için hiç durmayın. Patladı bile.
O bombayı, o bomba patlayınca bize bir şey olmayacak. Tekrar. Tamamdır. Bunu da geçtim. Burası çok zor bir bölüm. Canımın gitmesini istemiyorum. Şu yıldızı alamıyorum bir türlü arkadaşlar. Aldım. Öldürdü bizi. İki canımız gitti bu sefer. Patlasın orada. Şimdi biz orada öldük bu sefer. Bu top orada niye var? Hemen bu topu ittirmemiz lazım. Daha sonra göstereceğim. Buradan geçirmemiz lazım. Çünkü burada bir düğme var. Ve düğme kapanınca lazer de kapanıyor. İkisi de aşağı gitti. Şimdi kare butona basacak. Biz de aşağı gideceğiz. Ee, iyi, çok yavaş olması lazım. Çünkü bizim geçmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, son bölüm.
Şimdi buradan kaç gidince çok zor bir yer gelecek. Tam hatırlamıyorum bu kısmı, çok zor. Bakın önce burası. Ondan sonra onlar. Ondan sonra bunlar. Sonra buraya geçin. En güvenli ikinci. Ondan sonra da burada kalın. Olun yani. Şimdi boss geliyor. Bu sefer yorulma yok. Burada boss'un dibinde duracaksınız. Hiç dokunmadan duracaksınız. Kare gelecek. Gideceksiniz. Onun yanında patlaması lazım. Üç defa böyle olacak. Şu an ikincideyiz. Son bir kaldı. Bitti. Bu da patlıyor şimdi. Bakın arkadaşlarımız kurtuldu. Ve karanlık fabrikalar yıkıldı. Yeşil tepelere dön dönüştü. Herkes mutlu mutlu. Kelebekler uçuyor. Çok güzel. Dünyamız mavi oluyor. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümde dördüncü bölüm yani Ay Savaşı'nı oynayacağız. Ondan sonra beşinciyi yapacağız. Ve da süre ölçeceğini ölçeğini yapacağız. En son bölümde de buradan açtığım topları size göstereceğim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.